Gel. Abdi gel. Abdi gel. Al ye. Uy, ağzına bak ha. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Öncelikle kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar yayladayız. Hava çok yağmurlu. Kar atıyor. Biz de oğlaklamızı, oğlak dediğimiz yani çepiş dediklerimiz 6-7 aylıkları ayırdık. Köye gideceğiz. Babam hayvanları koyuverdi ama biz sayadan çıkamadık. Aşırı bir şekilde rüzgar var. Dışarısı acayip bir şekilde yağmur yağıyor. Davarın biraz uzaklaşmasını bekliyorum. Hayvanlar gitsin, köpekler benden gelmesin. Hayvanlarımızı koyup kovup gideceğiz köye. Abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açarak bana destek olmayı unutmayın ve çevrenizdeki köy hayatını, hayvan sevgisi olan insanlara da kanalımızı atarsanız çok memnun olurum. Arkadaşlar hayvanları da salamadık. Dışarıda acayip bir fırtına var. Çok acayip bir yağmur var. Hava çok acayip bozdu. Kar yağıyor şu an. Karlan karışık yağmur. Bir an önce hayvanları çıkarmam lazım buradan. Çünkü zor ayırdık bu kadar hayvanı. Davar gelip de karışırsa yani yanarız. Burada satılacak keçiler var arkadaşlar. Bunları akşama çağıracağız. Bir abimiz istiyor. Anlaşabilirsek anaçlardan da vereceğiz. Şöyle göstereyim vereceğimiz anaçları. Biri şu. Şuradakiler var. Şu var şurada. Yani bu hayvanlar satılacak arkadaşlar. Akşama hayvanlardan anlaşabilirsek satacağız. Burada koyunlar var. Evet, koyunlar da bunlar arkadaşlar. Hadi yavaş yavaş koy verelim. Büyük ihtimalle yağmura çıkınca video çekemem arkadaşlar. Çünkü yağmur yağıyor. Telefonum ıslandığı zaman benim çok sıkıntı yaratıyor.
Arkadaşlar, çok güzel kar yağdı. Hayvanlardayız. Artık hayvanları şöyle yaptık arkadaşlar. Ana keçiyi, büyükleri babama verdik. Biz koyunlarla bundan sonra oğlakları güteceğiz. Dağda çok kar olduğu için oğlakları köye gettik. Oğlak dediğim işte yaşlarına girecek arkadaşlar. 7-8 aylıkla. Bunlar. Bir de kış çok çetin geçecek herhalde. Bunları yemleyeceğiz. Oğlaklarımız biraz zayıf. Bunlara yavaş yavaş yem vermeye başlayacağız. Koyunları da gettik. Koyunlar dağda yaylım bulamıyorlar. Yine buralarda buluyorlar. Akşama da ot veririz. Kuru ot. İşte böyle arkadaşlar. Çobancılığa devam. Her gün olduğu gibi. Yine hayvandayız. Yine güzel bir kar yağdı. Yerler beyazladı. Öyle aşırı bir kar yok ama yerler beyazladı. Bu sene güzel kış olacak herhalde. Sürümüzde sarı var. Elmas var. Bir de kıvrak var. Hızır oralarda av kaldırdıydı, gelmedi. Aşağılarda harlıyor o. Büyük ihtimalle tavşan kaldırdı. Bozayı salmadık. Normalde bozayı verdiydik. Bir abimiz bizi bekletti. Çok da isteyeni vardı. Bir yolda bugün yarın bugün yarın neredeyse bir ay olacak. Haylan gelecek adam. Artık yani bundan sonra kim isterse köpek ona gidecek. Akşam yine paylaşacağım. Çünkü kış sezonuna girdik. Köpeğe ihtiyacımız yok. Zaten yazlık almıştık bozayıyı. Yani köpeklerle de anlaşmıyor arkadaşlar. Kıvraklanmayla boğuşuyorlar. Yani onun için gerek yok. Ben sürü mü güteceğim, köpek mi gözetleyeceğim? Bozayıyı vereceğiz. Fiyatı uygun arkadaşlar. Buradan da isteyen olursa buna da verebiliriz.
Arkadaşlar otlatmaya devam. Kar da yağsa, yağmur da yağsa 365 gün dışarıdayız biz. 2 metre de yağsa bu mal yine dışarı çıkacak arkadaşlar. Yani bizim burası maalesef öyle. Hasta olacağım herhalde. Burnum falan akıyor. Arkadaşlar videoda da bazen burnumu çekebilirim. Yani kusura da bakmayın. Kesebildiğim kadar yerlere keserim ama kesemediğim yerlerde kusuruma bakmayın. Kurt puslu havayı sever. Tam kurt havası. Sarı Macar gelmedi. Hızır. Nerelerde acaba ya? Hayvanlar koyverdiğimden beri hiç, hiç görmüyorum köpeği. Sarı geldi, Elmas geldi. Sarıyla Elmas Hızır'ın peşinden gittiydi. Hızır gelmedi. İnşallah başına bir iş gelmez. Yani kurtlar murtlar inşallah köpeğimizi yemez. Arkadaşlar görüntü kaliteleri de fazla. Telefon iyi değil. Bir de bilgisayarda falan işlediğimiz zaman program falan da bozabiliyor. Bir program aldık. Videoları editlemek için. Programda açılmıyor. Bir şeyler oldu. Anlamadım. Çoğu insan da onu kullanıyormuş, YouTuber. Biz açamadık. Tekrardan satın alıyor. Satın aldık normalde. Bizim parayı çekti hesaptan. Ama hani programa giremiyoruz. Onun için ücretsiz CapCut'tan yapacağız yine görüntüleri. Yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda tekrardan bakalım başvuracağız aynı programa. Satın alacağız inşallah. Yani bir aksilik çıkmaz. Yani görüntü kaliteleri düşebiliyor. Yani buradan size yani buradan hakkınızı helal edin. Seneye de arkadaşlar ya profesyonel kamera almayı düşünüyorum. Telefonumuzun görüntüsü o kadar güzel değil. İlerleyen zamanda daha da iyi telefon alacağım seneye. Yani biraz paraya kıyacağız. Yani şöyle 70-80 artık ne tutturabildik. Güzel bir telefon almayı düşünüyorum. Çünkü bu telefonla görüntüler istediğim gibi çıkmıyor. Yani siz de buna vaktinizi harcıyorsunuz. Yani bizi izliyorsunuz. Sonuçta siz de yani o güzel vaktinizi bize harcıyorsunuz. Elimizden geldiğince güzel içerikler, güzel kaliteli videolar atmamız lazım. Buradan da hakkınız ödenmez arkadaşlar. Nokta dahi olsa sizden yorum bekliyorum. Yorum ve beğendiğinizi ve eşinize dostunuza paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar her videoları YouTube'a yüklemiyorum. Kimi yerlerini kesiyorum. Burada da bunu söyleyeyim. Mesela bir yerde köpek boğuşuyor, onu kesiyoruz. Mesela bir yerde köpek yaban hayvanlarla şeye giriyor. Bunları mesela çoğu şeyini paylaşmıyoruz. Çünkü öyle bir arkadaşımız paylaşmıştı. Maalesef jandarma falan gelmişti. Yani arkadaşlar böyle şeyleri paylaşmıyoruz yani. Bunu buradan söyleyeyim.
Yani köpekler kimi zaman yaralı geliyorlar, kimi zaman şeyli geliyorlar. Ama neyle olduğunu az çok biz biliyoruz. Bazen görüyoruz. Video da alıyoruz ama paylaşmıyoruz arkadaşlar. Yani bunu burada söyleyeyim. Hem kanal riske girer hem şikayet oluyor arkadaşlar. Yani biz bilerek yapmıyoruz ama yani bu köpeklerin doğasında olduğu için, yani keçilere tehdit olduğu için bunları paylaşmıyoruz. Yani bunu da bu videoda söyleyeyim. Yani çoğu videolar, yani sizin görmediğiniz çok video var. Bunları atmıyoruz. Yani herhangi biri istese bile o videoları göstermiyorum. Anca eşim dostuma gösteriyorum. Çünkü arkadaşlar sıkıntılı bir durum. Mesela soranlar oldu. Bundan önceki şeylerde video at işte, geri kalan videoya ben de bakayım ama öyle bir şey yok maalesef. Çünkü tanımadığım etmediğim, yani bir yere verirse sıkıntıya biner işler. Yani onun için inanın çoğu şeyi YouTube'a yüklemiyoruz. Çoğu köpeğin boğuşmasını olsun, şeyin olsun ya da doğada yaban hayvanlarla karşılaşmasını, çoğu şeyi paylaşmıyoruz. Bunu da bu videoda söyleyeyim. Hayvan hakları diye bir şey var. Ayı bize saldırdığı zaman, ayı bizim keçimizi yediği zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Ama köpekler ayıya saldırdığı zaman ya da herhangi bir kurdu, çakalı köpekler boğuyor. Biz hiç görmediğimiz görüyoruz. Biz sese gidiyoruz, bakıyoruz. Boğmuşlar. Maalesef buna çok tepki geliyor. Sanki biz mahsus yapıyormuşuz gibi. Bu yani doğa yani arkadaşlar. Bu doğanın bir geleneği yani. Maalesef güçsüz olan her zaman ölüyor yani. Bu kurt olsun, köpek olsun, çakal olsun, ayı olsun, her şey olsun. Dondum. Vallahi dondum. Elmas. Elmas çok güzel bir dişi ya. Çok da güzel yavrularını aldık. Maşallah benim kızıma. Yani şöyle bir dişi bulamıyoruz yani. Şu videoda bunu da söyleyeyim. Belki videoya eklerim. Bu akşam arkadaşlar iniğimiz geliyor. Sağ olsun. Abimiz iniği gönderiyor. Nasip olursa ileri doğru yavrularını alacağız. Bir de arkadaşlar boz dişiyi de verdik. Çok sevdiğim bir abiye gitti. İleri doğru da oradan da bir dişi bir erkek mi olur, iki erkek mi olur alacağız. Yani sadece akbaş değil, ilerleyen zamanlarda kangal resimleri, kangal videoları da gelecek. Çünkü abimiz çok güzel bir orijinal bir kangala çekmeyi düşünüyor. Yani oradan da yavru gelecek. Yani bir dişi bir erkek olur, iki erkek olur. Bilmiyorum abimizin durumuna göre. Dişisi ne yapar, az yapar, almam. Ne kadar şey de olsa köpek bizden çıktı. Abimizin köpeği. Ama sağ olsun. Buradan da bize bir inik sözü var. İnşallah. Yani bizim amacımız arkadaşlar bu akbaş çoban köpeklerini olsun. Kangal ırkımız olsun. Bu YouTube platformunda sizlere tanıtmak, göstermek, karakterlerini, ne kadar iyi olduklarını.
Zaten bunlar bizim milli değerimiz. Evet, bu videoyu fazla uzun tutmayalım. Arkadaşlar bundan sonra her gün video gelecek. 5 dakika, 10 dakika, 20 dakikadan yukarı fazla video yapmamayı düşünüyorum. Hava çok soğuk. Eldiven var arkadaşlar elimde, ellem bile dondu. Elmas! Hadi! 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 Hay maşallah size be. Hadi! Hadi! Tut! Yamyam kardeşlerin anası. Haydi bakalım. Temizlen bayrağı. Haydi Elmas. Haydi Elmas. Abdi geldin mi Abdi? Abdi kar yağıyor oğlum. Hadi git karnını doyur, yok bir şey. Hızır gel. Gel. Gel buraya. Neredesin sen? Sen neredesin bakalım? Gel. Gel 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 gel. Gel. Neredesin oğlum sen? Sabahtan beri ta şimdi görüyorum. Av kovmaktan da oraya yanına gelmiyorsun. Oğlum bak seni kurtlar yerler, fazla uzaklaşma. Tamam mı? <laughs> Namussuz ya. Namussuz kerata. Fazla uzaklaşma bak. Kurtlar yerler seni bak. Sarı. Kıvraya bak ya. Ne kadar karakterli bir köpek ya. Sarının bile bakın bitlerini nasıl etliye bak.
Akşam oldu. Hayvanlarımızı götürüyoruz. Hayvanları doyurduk. Akşam da gidince ot, yem vereceğiz. Gel. Abdi gel. Abdi gel. Al ye. Uy, ağzına bak ha. Hadi bakalım, tamam. Bitti. Bitti, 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 hadi. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Hadi. Haydi yürü. Abdi git hadi, git, git, git. Git. Abdi. Abdi. Gel. Hay Abdi vay. Tavuklar bile şaşırdılar kardan. Hayvanlar. Sopayı şuraya koyam da şey olmasın ya. Kardan ıslanmasın. Sisi. Bıyıklı. Ne oldu burnuna? Kıvrak gelmedi ya. Kıvrak nereye gitti? Kıvrak nerede kıvrak? Hayvanın içine mi girdi? Elmas. Kıvrak nerede? Kıvrak gelmedi. Ha? Hadi gel hadi. Hadi.
Arkadaşlar sabah buraların tahtaları şeydi, çakılacaktı. Buraları çaktık. Şimdi dondum. Biraz evde ısınam. Tekrardan buraları çakacağız. Çünkü soğuk oluyor. Kış geldi. Burayı çaktık. Şurası kaldı bir çakılacak. Kıvrak hayvanın içine girmiş ya. Kıvrak gel. Hayvanın içinde ne yapıyorsun? Niye davar bırakıp da geldi bu ya? Kıvrak! Kıvrak! Ne yapıyorsun hayvanın içinde? Gel buraya. Gel. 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 Heh. Kıvrak'ın da böyle bir huyu var ya. Hayvanın içinden çıkma, hayvanın içine yatıyor. Gel. <laughs> Kaparım vallahi, kalırsın içeride bak ha. Hay muzur hay. Çıkıyorum bak dışarı. Çık. Dışarı. Çık hadi. Gel o zaman. Hadi gel. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Çık. Çık. Hayvanın içine giriyorsun ya. Bırt, bırt. Arkadaşlar bunu böyle çık. Hadi. Böyle alıştırmış, hayvanın içine giriyor. Çık. Süsecekler ama bak, çık dışarı ya. Çık. Dışarı. Hayvanın içine girmesin. Bunu hayvanın içinde alıştırmışlar. Hayvanın içine giriyor. Namussuz ya. Psst, psst, kimse. Psst. Çık. Şurayı çakalım. Sizi öbür tarafa alacağım. Grader mi geldi? Yolları mı kazıyor? Karva mı yolladı? Oo. Yo, grader yolları açmış ya. Yollar açıktı bay.
He. Grader işte. Grader yolları açmış. Buradan çıkabilir mi acaba bizim arabaya? Benim ilçeye gidip iniği getirmem lazım. Abi kargoyla gönder şey otobüsten minibüsten gönderdi. Buradan çıkar mı acaba yoksa bir abiye aldırdıydık. Abiye söyleyeyim de o mu alsın acaba ya? Kar var. Öyle. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bugün de böyle video oldu. Her zaman olduğu gibi hayvandayız gördüğünüz gibi. Kapanışı Abdi ile beraber bitirelim. Gel oğlum. Senden beraber bitirelim gel. Gel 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 gel. Gel bakalım, gel lan gel. Arkadaşlar kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınız zaman gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bilecik'ten, çobanın kamerasından, günlük yaşamından herkese kucak dolusu selamlar.